Merhaba arkadaşlar. Herkese iyi bayramlar. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Biz Şarköy'deyiz. Şarköy'de çocuklar dışarıda.
Her şey yolunda.
Sait amca ellerinden öpüyorum. İyi bayramlar.
Eyvallah, iyi bayramlar. Bayramınız mübarek olsun.
Sağ ol Sait amca seninle.
Şahınızla, çocuğunuzla mutlu yaşayın, güzel yaşayın.
Komşumuz, Şarköy'deki komşumuz Sait amca.
Buraya.
Erzincanlıdır kendisi. Papatya.
Papatya bir oynayalım mı kız? Hadi.
Kızlar ne yapıyorsunuz?
Senden ne var?
Fotoğraf çekiliyoruz.
Hı hı.
Bana en iyi poz vereni ödül ne?
Poz veriyor kızlar da gördüğünüz gibi.
Ne?
Bu güzellikte ben de olsam ben de poz veririm.
Ya? Ya ben!
<laughs>
Ya baba ya!
Üçü. Ha, üçünüz de aynı yerde.
Kavga etmeyin. Oo.
Evet. Papi sen de yaklaş.
Vay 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 vay.
Üçünüz güzel bir poz verin. Bana bakın ve televizyon,
Çiçeklere bak.
Evet, bu poza kaç puan veriyorsunuz?
telefon.
Yorumlara yazın.
Sen de katıl, kızlara katıl.
<laughs>
Arkadaşlar videolar like atmayı, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Kızlarla dolaşıyor kız.
Sizi çok seviyorum.
Evet. Evet, gördüğünüz gibi sizi çok seviyormuş. Kanalıma abone olun diyor.
Ama like hiç sevmem.
Neyi sevmiyorsun anneciğim?
Hiç sevmem arkadaşlar.
Neden?
Like atmazsınız.
Ha, like atmazsınız, evet.
Çünkü like.
Bir dakika. Ya ışık bizimki de kötü çıkmış. Işık yok.
Anne.
Heh.
Geleyim. Arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi insanlar gelmişler tatil için.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Evet, evet anneciğim, arkadaşlar ne diyorsun?
Arkadaşlar biliyorsunuz ki bizim üç ay üç tane dört iki tane bir komşumuz var.
Evet, kim onlar?
Ve Sait amcalar ve Zeki amcalar
Evet. Zeki amcalar da burada oturuyor değil mi? Bak şuradalar, evet. Evet.
geliyor.
Gösterelim. <coughs> Burada Zeki amcalar oturuyor.
Acaba orada
<coughs> Satranç öğretmeni kendisi ve yazar.
anne
Tamam, gel anneciğim.
orada
Evet, gel. <coughs>
bir de
Zeki amca ne yapacaksın? Dondurma mı götüreceksin? Çok mu seviyorsun sen Zeki amcayı? Tamam.
anne ona dondurma şimdi götürebilir miyim?
Tamam, götürürüz.
Ne zaman?
Hadi gezelim.
Arkadaş
Gezelim şimdi, bahçeye götürelim arkadaşları. Gel.
anne biliyorsun ki hala kayıtlar çıkmadı.
Hı. Evet. Evet, kayısıları daha çok var anneciğim, gel.
Bayramda mı olacaktı anne?
<coughs> Hmm, çok tatlısınız siz.
Bayramda mı?
Çok güzelsiniz.
Ama koparamam.
Koparamayız, evet.
Bir tane koparmış.
Yavaş bak, ağaçlar gözünüze falan batar ha. Dikkat edin lütfen.
Kapıya
Çok güzel senin net ya.
Arkadaşlar sizin gibi alırım asla.
<gasps> Of! Tamam kalk, bir şey yok hadi.
Arkadaşlar böyle sakatığımız oluyor.
Düştü. <laughs>
Benim de kirlendi şuralarım.
Ay. Bayramlıklarınızı mı kirlettiniz?
Evet ya.
Arkadaşlarınıza.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz. Hadi bunlar biraz daha koşsunlar.
Hayır koş. Doyuyu yakalayın.
Doruk'u yakalayın hadi siz. Doruk'u yakalayın.
Ya bayramlıklığım şey oldu.
Oy. Hadi bay bay.